Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün beraber Bitcoin'in fiyatını inceleyeceğiz. Seste ufak bir sıkıntı olursa kusura bakmayın. Birazcık hastayım bugünlerde. O sebeple elimden geldiği kadar analizimizi yapmaya çalışacağız bugün de. 40.700 civarına bir hareket gerçekleşti arkadaşlar. Buradaki kırılımla birlikte aslında bunu bekliyorduk. Hazırlıklıydık buna. 40.700 ilk periyotta, ikincisi 37.500'lerde olmak üzere Fibonacci desteklerini ve normal desteklerimizi beraber konuşmuştuk. Haber kısmında çok kötü haberler yok. Evet, çok olumlu haberler de yok. Yine birkaç tane olumlu haberimiz var. Fakat evet, bu arada Coinbase CEO'su Rus vatandaşların Bitcoin'e yöneldiğini doğrulamış arkadaşlar. Tabii bu güzel bir haber. Neden güzel bir haber? Rusya'nın politikaları, evet, Putin'in politikaları her ne kadar kendi ülkesi için yapmış olsa da Rus vatandaşları bundan asıl çekenler oldular. Neden? Ruble aşırı değer kaybetti. Ülkede enflasyon aşırı derecede arttı. Bu sebeple Rus vatandaşları Bitcoin'i yine bir kurtarıcı olarak görmeye başladılar. Şu anda Bitcoin'deki bu çöküşün temel sebeplerinden bir tanesi aslında bakarsanız 44.000 civarındaki bizim direncimizin tekrardan kırılmamış olması. Bu tabii ki kötü bir haber. Ama Bitcoin için güzel teknik analiz bakımından güzel şeyler de var. Ne var burada? Bir Golden Cross'umuz gerçekleşiyor burada arkadaşlar. Aslında şu anda bulunduğumuz konum çok çok önemli bir konum. Neden? Burada 40.700'de birinci desteğimiz var bizim. MA 50 desteğimiz, MA 200 desteğimiz. Yani bütün desteklerin aslında bakarsanız kesiştiği nokta şu anda 40.700 gibi gözüküyor. Burada kısa vade olarak stoplu bir şekilde buradan devam edilebilir. Çünkü bütün desteklerin kesiştiği nokta çok önemli. Ama kırılırsa tabii ki bizleri 37.000 tekrardan bekliyor olabilir. Çünkü burada aşağıda başka destek konumu kalmıyor 37.000'e kadar. Güçlü bir destek konumumuz kalmıyor elimizde. 40.700 bantları bizler için ultra önemli şu anda. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ben altcoin'lerde alımlarımı gerçekleştirmeye başladım. 40.700'den 37.000'e kadar kademe kademe altcoin'lerde alım gerçekleştireceğim. Burada bazı altcoin'lerin direndiğini, bazı altcoin'lerin hatta yükseldiğini görüyoruz. Mesela AnFi konuştuklarımızdan, Waves konuştuklarımızdan. Bunlar şu anda gerçekten güzel direnen altcoin'ler var ama genel olarak piyasada bir düşüş söz konusu. Dominans endeksinin de aşağı çekilmesiyle birlikte aslında bakarsanız çok büyük düşüş gelmedi arkadaşlar altcoin'lere. Evet, Bitcoin'e baktığınız zaman genelde biz böyle bir düşüş gördüğümüzde Bitcoin'de altcoin'ler en az %10, %12 gibi ezici düşüşler görüyorlar. Bakın %4'lük bir Bitcoin düşüşüne rağmen altcoin'lerde %4, %5, %6'lar var hadi bu civarlarda düşmüşler genel olarak. Bu aslına bakarsanız güzel bir haber. Neden?
Burada dominans endeksi de beraberinde yükselseydi çok daha fazla sayıda altcoin'de kan kaybedecektik. Şimdilik evet düzeltme olarak görüyorum ben bunu aslında bakarsanız. Burada trendin nasıl yönde nasıl ilerleyeceğini bugün göreceğiz. Bugün çok büyük ve çok kritik bir gün. EMA 50, EMA 200 ve 40.700 desteğinin kesiştiği noktadayız arkadaşlar. Buranın aşağısına kırılım bizleri 37.000'e kadar sürükleyecektir. Ama burası aslına bakarsanız dönüş için de çok güzel bir lokasyon. Genel olarak burada Nasdaq ve S&P tarafında düşüşler söz konusu. Tabii ki Bitcoin'i de etkiledi bu globaldeki olaylar. Evet, pek çok arkadaş burada diyorlar hocam hani merkeziyetsiz olmaya çalışıyoruz ama globaldeki ufak sallantılarda bile Bitcoin değer kaybediyor. Evet, şimdilik durumlar bu şekilde. Aslında bakarsanız Bitcoin'de toparlanıp toparlanmama sürecimiz bizim Mart ayının ortasındaki Fed faiz toplantısına kadar devam edecek gibi gözüküyor. Buradan destek alırsak arkadaşlar burada 44.000 tekrar denenebilir. Baktığınız zaman bu tarz hareketler görmeye alışırız ama bu civarın ne kadar önemli olduğuna bakın. Burası kırıldığı anda aşağı sürükleniyoruz. Buradan destek alırsak da yukarı buradan fitili koyuyoruz. Bu sebeple burası çok önemli bir konum. Bitcoin'deki en kritik günlerden bir tanesindeyiz diyebilirim. Altcoin'ler hakkında konuşacak olursak altcoin'lerde dominans endeksi 44.31 hedefimize ulaştı. 44.31'den sonra direnç yedi ve aşağı yönlü ilerliyor. Bu da altcoin'lerde biraz olsun güzel yükselişlere sebep oldu. Burada odaklamamız gereken konu AVAX, ADA, Sol gibi ekosistem coinleri, Matic gibi, Polygon gibi, DOT gibi, Polkadot gibi ekosistem altcoin'lerine birazcık bu süreçte yönelenebilir diye düşünüyorum. Evet, Metaverse'de çok ciddi bir alım gerçekleştirdik arkadaşlar. Geçtiğimiz düşüşte 37.000 bantlarında yukarı çıkarken de Metaverse alanda ciddi burada alımlar gerçekleştirmiştik. Yukarı çıkarken şu konumlarda da Metaverse'e daha fazla ekleme yapmayacağım. Birazcık daha ekosistem altyapılarına yönelmeyi düşünüyorum. Haberiniz olsun. Bunun dışında Nasdaq'ta bugün kapanış gelecek. Nasdaq'taki kapanış bildiğiniz gibi Cuma günü bugün önemli bir gün. Hafta sonu Bitcoin'de düşüş yaşanabilir. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Nakit bakiyesi, cash bulundurduktan emin olmak lazım önümüzdeki hafta sonuna girerken. Çünkü Nasdaq kötü kapatacak gibi duruyor şimdilik. Yani bir sürpriz yapmazsa akşama doğru buradan tekrar kendini bir yükselişle 14.200 bantlarına atmazsa bu hafta sonu Bitcoin içinde birazcık sancılı geçecek gibi gözüküyor. Özellikle 40.700'lerdeki desteğimiz, 40.750'deki desteğimiz aşağı yönlü kırılırsa günlük kapanış bugün ekstra önem atfediyor bizler için. Arz ediyor pardon. Ekstra önem arz ediyor. Bunun sebebi 40.700'ün mükemmel bir şu anda destek konumu olması. MA50 geçiyor, MA200 geçiyor. Golden Cross gerçekleşti. 40.700'de zaten bizim bir fiyat endeksimiz, fiyat desteğimiz de vardı. Şu anda arkadaşlar ne olacağını izlemek açıkçası çok önemli. Bugün Bitcoin'in en önemli günlerinden bir tanesi diyebilirim sizlere. Ufak bir bilgilendirme vereceğim sizlere arkadaşlar.
Selam arkadaşlar. Vadeli işlemlerimde kullandığım QuantFury'de gerçek zamanlı spot fiyatlar üzerinden hiçbir işlem ücreti veya komisyon ödemeden sıfır işlem ücreti sıfır komisyonla işlemler yapıyorum. Hem kripto varlıklar üzerinde hem hisse senetleri üzerinde hem vadeliler ve hem ETF'ler üzerinde hiçbir işlem ücreti ve komisyon yok. Uzun süredir kullandığım ve deneyimlediğim en iyi platform olduğunu gönül rahatlığıyla sizlere söyleyebilirim. Arkadaşlar, açıklamalar kısmındaki linklerden sizler de göz atabilirsiniz. Play Store'da, App Store'da ve App Gallery'den indirebilirsiniz. Mobil kullanmak isteyen arkadaşlar için veya web sayfasını kullanabilirsiniz. Kayıt olurken akademi kodunu kullanmayı unutmayın arkadaşlar. Akademi kodunu kullandıktan sonra 5 dolar ile 250 dolar arasında rastgele bir kripto para veya hisse senedini ödül olarak kazanıyorsunuz. Bu ödülü kullanabilmek için en az 50 dolarlık bir likidite eklemeniz gerekiyor siteye ve çekmek için de 90 gün beklemeniz gerekiyor. Her türlü sorunuz için 7/24 canlı destekten yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında ufak bir güncellememiz mevcut. Uygulamaya güncelleyenler için burada arkadaşlar QuantFury'de para yatırırken veya çekerken kullandığımız ağlar arasına USDT Tether'e Solana ağı da eklendi. Bu sayede hem yakınan arkadaşlar vardı. Ethereum'un işlem ücretleri dolayısıyla Ethereum'daki ağ ücretleri dolayısıyla yakınanlar vardı. Tether Sol de eklendi şu anda. Uygulamayı güncelleyerek sizler de bunu kullanabilirsiniz. Kullanıcı dostu harika bir platform olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, normalde bu akşam canlı yayın yapıp iyice analiz etmekte fayda var. Çünkü bugünkü kapanış zaten geçtiğimiz dakikalarda sizlere ne kadar önemli bir kapanış olduğundan bahsetmiştim. Bu gece canlı yayın yapmak da evet çok güzel olurdu bu gece canlı yayın yapsak. Şu anda ufak tefek takviyeler, ilaçlar alıyorum. Kendimi gerçekten güzel, iyi hissedersem kesinlikle bir canlı yayın yapacağım bu akşam. Bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan kusura bakmayın. Birazcık hasta olduğum için elimden geleni yapmaya çalıştım. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu gece umarım güzel kapanışlar gerçekleştiririz.